Herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Biliyorum zorlu bir süreçtesiniz. Umarım her şey istediğiniz gibi gidiyordur. Ben de elimden geldiğince video yüklemeye çalışıyorum. Çünkü iş hayatı, okul hayatı gerçekten okul açılınca bu beni biraz zorlamaya başladı. Ama elimden geldiğince sorularınıza zaten cevap veriyorum. Video yüklemeye de çalışacağım. Devam edeceğim bunun için. Şimdi bugün size bir annemizin bana sorduğu birkaç tane soru vardı. Ben de o yüzden onları yazmak, cevaplamak çok uzun olacağı için video haline getirip eklemek istedim. Hadi başlayalım. İlk sorusu, hangi rehabilitasyon merkezine gittiniz diye sordu. Şimdi bu biliyorsunuz rehabilitasyon merkezi herkesin bulunduğu ilçeye bağlı olan civardaki yerlere gidiyoruz. Onları tercih ediyoruz. Çünkü servise gelip alıyorlar. O yüzden de ben ilk bu rehabilitasyon merkezine gitme işinde farklı bir bölgedeydim. Yani Silivri gibi. Orada çevremde çok fazla alternatif yoktu. O yüzden birini tercih ettim ve gittim. Tabii ki bu eğitim süreci gerçekten de iyi bir eğitimciye denk gelmek gerçekten büyük bir şans işi. Tabii ki tecrübesizim. Bu konuda hiçbir şey bilmiyorum. Bu yola yeni girmişim. O yüzden hiçbir tecrübem de yok. O dönemler neyin iyi, neyin kötü olduğunu ayırt edemiyorum tabii ki. Yakınımda hangisi varsa onu tercih ettim. O yüzden şimdi isim versem doğru olmaz. Çünkü o bölgeden ayrıldım. Başka bir bölgeye taşındığım için oradan ayrılmış oldum. Ama benim ilk rehabilitasyon merkezim, ilk gittim gerçekten de iyi bir eğitmenlere denk geldim. Çünkü öğretmenler bölümünden mezun olan öğretmenlerdi. Hani bir ilkokul öğretmenine denk gelmedim. Çünkü bazıları ilkokul öğretmeni oluyor ama benim gittiğim alanından mezun olan eğitimcilerdi. İyi bir rehabilitasyon merkezine denk geldim diyebilirim. Biz tabii rehabilitasyon merkezine gitmeye başladığımızda bu Naz için çok yeni bir şeydi. Çünkü hiçbir şey bilmiyordu. Konuşma bilmiyordu, çevreyi bilmiyordu, öğretmen nedir, ders nedir, sosyal hiçbir şey yok. Bir de davranış problemleri çok fazlaydı. O yüzden bizim için de değişik bir gelişme kaydetmiş oluyorduk. Davranış problemimiz de çok olduğu için sınıfa girdiğimizde 40 dakikamız ağlayarak geçiyordu. Bizim önceliğimiz tabii ki de bu davranışsal problemi aşmak olmuştu. Ki tecrübesiz olduğum için eğitmenlerden ne yapıyorlar, ne ediyorlar onlara çok bakıyordum, çok kontrol ediyordum, çok araştırıyordum. İyi bir eğitimciye denk gelmiştim. Dedim hocam bu sorunu nasıl çözeceğiz? Yani sonuçta 40 dakika ağlayan bir çocuk var ve hiçbir şey bilmiyor. Yani sıfır bir bebek gibi alın düşünün, sınıfa koymuşsunuz gibi ve hiç durmayan.
Onlar da yöntemin şu olduğunu, yani benim size daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi hiçbir tepkide bulunmadan onun susmasını beklemek oldu. Ve baktım zaman içerisinde aradan tabii ki bu hemen kesilmiyor. Bu ağlamalar, bu davranışsal problemler hemen bitmiyor. Şimdi size hemen bir anda bitiyor, bir ayda bile bıçak gibi kesiyor desem yalan söylemiş olurum. Öyle bir şey yok. 40 dakika ağlıyordu. Bir hafta boyunca, zaten haftada bir gün gidiyordu. Bir hafta boyunca ağlıyor. İkinci hafta o 5 dakika azalıyor. Üçüncü hafta bir 5 dakika daha azalıyordu. Yani bu davranışsal problemi ağlaması bitene kadar bir zamanımızı aldı. Yani ne kadar diyeyim? 3 ayımızı almıştır diyeyim. Yani tamamen ağlaması bitip sadece artık sınıfta durabilme durumu 3 ayı bulmuştur. Sınıfta durabilme durumu başladıktan sonra da yani her şey adım adımdı. Önce o ağlaması kesildi. Bunu tabii eğitmenler hiçbir tepki vermeden, hatta bazıları anneye bağımlı da olabiliyor. Bu durumda ilk bir haftalarda ben sınıfta bir köşede sessizce bekliyordum. Çünkü anne, gerçi benim varlığım yokluğum onu rahatsız etmiyordu ama ben tabii ki bu konuda tecrübesiz olduğum için izlemek istiyordum, görmek istiyordum. İçeri giremesem bile kapıdan hep dinlerdim. Yani çünkü zor bir süreç. Sürekli de ağlayan bir çocuk olunca ne yapacaksınız? Yani içeride girip bir iki hafta ben de köşede oturup onları izliyordum. Her şey adım adım ilerliyordu. Ağlaması bittikten sonra sınıfta durmaya başladı. Tabii ki de masanın başında oturması da bir zaman aldı. Yani her şey adım adım ilerliyordu. Öğretmenimiz, eğitmeniniz öncelikle size bir plan program çıkarmalı. Yani mesela demeli ki bu çocuk önce sınıfta durmuyorsa önce bu problemi çözmeli. Ben de katkı sağlıyordum. Eğitimcim de önce o yolda ilerliyordu. Yani soruna ulaşmak için önce yolu temizlemek gerekiyordu. Evet, bu daha mantıklı değil mi? Siz de düşününce eğitmeniniz size dedi ki şimdi konuşmayı çok iyi beceremeyen birisine atıyorum şu an toplama, çıkarma, çarpmayı öğretmeye çalışmak gibi bir şey olmuyor ki. Her şey adım adım. Ben de buna çok dikkat ediyordum. Siz de dikkat edin. Eğer ki konuşması varsa, eğer konuşması ya da gerideyse, bunun için diline ağırlık vermesini isteyebilirsiniz. Yani eğitmeninle oturup bu çocuğum nerede eksik, nasıl takviye edebilirim, ben nasıl destek olabilirim? Kesinlikle bu konuda eğitmeniyle danışıklı, dövüşüklü hareket etmeniz çok önemli. Ben tabii ki çocuğumu çok iyi tanıdığım için, hepiniz öylesiniz tabii ki. Öncelikle hangi sorunların ortadan kalkmasını İstediğimi söylüyordum. O yönde ilerliyorduk. Benim fikrimi doğru bulmazsa hayır öyle değil. Bu şekilde yapalım. Bu yolda ilerleyelim. Yani eğitmeniniz de sürekli lütfen her gün sorun. Ben mesela Naz hala rehabilitasyona girer, dersten çıkar ve öğretmeniyle hala konuşurum. Hocam bugün ne yaptınız? Bugün nasıl geçti? Mesela okulda atıyorum şu an bölme işlemindeler ama bölme işleminde Naz şu an çok iyi değil. Ben de diyorum ki okulda bölme işlemini tamamlayamıyoruz, yapamıyoruz. O zaman o da bölme işlemi üzerinden ilerliyor. Yani sürekli eğitmeniyle iletişim halinde olun. Siz eksik gördüğünüzü tamamlamak için ona deyin ki öğretmenim burada eksiyiz. Şunu tamamlamak gerekiyor. Yani bu şekilde ilerlerseniz daha çok fayda alırsınız. Çünkü rehabilitasyona haftada bir kez gidiyoruz. O da 2 ders saati şeklinde gidiyorduk. Yani ayda 8 ders saati oluyordu. Bu da tabii ki çocuğa yeterli gelmiyordu. Evde ben de eğitmeniyle sürekli konuşurum. Evde nasıl, neler yapabilirim, sizi nasıl destekleyebilirim, neler çalışabilirim? Hep onlardan muhakkak ki fikir alışverişinde bulunurum. Çünkü bu eğitimin devamlılığı için çok önemli. Haftada bir gün gideceği rehabilitasyonla çok fazla ilerleyemiyoruz. Mecbur evde desteklemek zorundayız. O yüzden ben de çok böyle araştırmalara girmiştim. Her şeyi, her bilgiyi okudum, gördüm, araştırdım. Evde elimden geldiğince ben de destekledim ve hepsini de size tek tek yükledim. Eğitimde muhakkak öğretmeniyle konuşun derim. Bir de öğretmen alan mezunu mu? Buna da dikkat edin. Ben gerçi şuna da önem veriyordum. Naz rehabilitasyona başladı. Eğer 3 ay verim alamazsa öğretmenini değiştiririm. Çünkü benim kızımın eksik olduğu yeri ben biliyorum. Yani derim ki şurada eksik, burada eksik, bu yönden eksik. Bakarım 2 ay, 3 ay bu öğretmeniyle ilerleme var mı yok mu? Ben bir farklılık görebiliyor muyum, göremiyor muyum? Yani bu 3 ay içerisinde eksik olduğu bir konuda muhakkak onun hayatına bir artı dokunuş getirmesi lazım. Eğer getirmiyorsa öğretmeninden değişikliğe giderdim. Çünkü önemli. Eğer ben verim alamayacaksam, haftada bir gün bile olsa ona bir şey katmıyorsa, ufak da olsa bir ilerleme kaydedemiyorsam ben öğretmeni muhakkak değiştiririm. Çünkü önemli olan benim çocuğuma iyi gelebiliyor mu? Belki öğretmeni eğitimi çok iyidir. Bakın bunu da anlarım. Eğitimi belki çok iyidir. Davranışlarını aldığı eğitimde ilerleyip ilerlemediğine bakarım. Baktım ki ilerleyemiyorsa 3 ayın sonunda muhakkak öğretmen değişikliğine giderim. İyi olmasını isteriz yani niye istemeyelim ki?
Ben de hayatına bir şey, bir artı katıp katmadığını muhakkak dikkat ederim. Siz de buna dikkat edebilirsiniz. Size tavsiye edebileceğim bu. Öğretmenine, eğitmenine, çocuğunuza iyi gelişmeler sağlıyor mu? İlerleyebiliyor musunuz? Size anlattığı şeyler aklınıza, mantığınıza yatıyor mu? Evet, bu güzel, bu iyi, bu eksikliğini tamamlayıcı bir şey. Bu aktivite gerçekten ona iyi gelir. Yani bunlar da aklınıza, mantığınıza yatıyorsa o zaman devam edin. Eğer aklınıza yatmıyorsa, içinize sinmiyorsa eğitmen değişikliğine gidebilirsiniz. Çünkü her eğitmenin, her öğretmenin farklı bir taktiği var. Bunu ben <laughs> öğrendim. O yüzden de değiştirebilirsiniz. Size tavsiye edebileceğim bu. Annemizin diğer bir sorusu da nesnelerin isimlerini nasıl öğrettiniz olmuş. Bunları zaten ev içerisinde olanları hep günlük hayatta konuşa konuşa sürekli söyleye söyleye öğrettim ama kelime kartlarından, konuşma kartlarından da faydalandım. Onları aldım. Çünkü görsel hafızaları daha iyi olduğu için işte bu top, bu kalem, bu domates, bunları teker teker kelime kartlarından çok faydalandım. Daha sonra onları böyle bazen açıyordum. Hadi bana domatesi ver, hadi bana arabayı ver, hadi bana kalemi ver gibi şekillerde oyun ilerleyen dönemlerde oyun haline getirip bu şekilde kelime dağarcığını, sözcük dağarcığını arttırmaya çalıştım. Muhakkak bunlardan faydalandım. Kelimeleri, nesneleri öğrettikçe de konuşma kartlarına geçtim. Çünkü o konuşma kartları daha önce videomda ekledim. Onlar böyle bir görsel çocuk resmi koyuyor. Yanına yüzme resmi koyuyor. Bunlara bakarak her bir resmi tarif ettiğinde cümle kurmuş oluyordu. Konuşma kartlarından da ses kartlarından da muhakkak çok faydalandım. Siz de onlardan temin edebilirsiniz. Çok pahalı bir şey de değil. Daha önce bir videomu ekledim. Onlardan temin edip hep nesneleri öğretebilirsiniz. Daha sonra konuşmaya teşvik etmiş de olursunuz. Konuşma kartlarından alırsınız. O zaman ben 2 haneli başlamıştım. Sonra 3 haneliye geçtim. Sonra 4 haneliye geçtim. Zaten zamanla kelime dağarcığı arttıkça daha iyi konuşmaya başlamıştı. Mesela sayıları ben merdiven inerken çıkarken hep kendim söylene söylene onun kulağına yerleştiriyordum. Her basamakta 1, 2, 3, 4, 5. 5'te de atlıyorduk mesela ya da 10'da atlıyorduk merdivenin sonunda. Böyle coşkulu oyun oynayarak sayıları öyle öğrettim. Ya da kağıda yazıyordum. Yapıştırmalı kağıtlar var ya, onların üzerine 1, 2, 3, 4, 5 işte sayıları öğreteceksem duvara yapıştırıyordum hepsini. Sabah kalktığımızda gün içerisinde hadi bunları sayalım.
Sayıyorduk onu beraber. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Ne oluyor? Her gün her gün bunu duya duya, göre göre sayıları da bu şekilde öğrettim. Yani okula başlamadan Naz bütün sayıları öğrenmişti. Yani bazı şeyleri evde kendiniz muhakkak destekleyin. Merdiven çıkarken sayıları sayın. İşte bu kalem, işte bu kalemi gösterin, masanın üstüne koyuyordum. Ben mesela böyle öğretiyordum. Naz, masanın üstünden kalemi getir. Bakın burada hem masanın üstü söylediğim kelime var, hem kalem sembolü var, hem de getirme eylemini ona öğretmeye çalışıyordum. Tabii ki adım adım bu benim çoğaltmış halim. Kalemi ver, kalemi götür. İlk önce böyle başlıyordum. Yani önce etrafımdaki günlük, evin içerisinde ona öğretebileceğim her şeyi öğretiyordum. Diyorum ya size, yemek yaparken yanıma tezgahımın üstüne oturtuyordum. Kaçmasın gitmesin diye. Ama tabii ki hani yere atlama, öyle tehlikeli hareketler olmayacak şekilde emin olduğum için onu oturtuyordum. Naz domatesi ver, Naz soğanı ver, işte o kabı ver. Böyle böyle hep hayatın içinden öğrettim. Yani her fırsatı değerlendirdim. Siz de nesneleri bu şekilde öğretebilirsiniz. Ses kartlarından, konuşma kartlarından, görsel hafızalarından muhakkak faydalanın. O kartların çok faydasını göreceksiniz. Ben inanılmaz faydasını gördüm. Çok pahalı da bir şey değil. Temin edin derim. Annemizin diğer bir sorusu da size ne zaman anne dedi? Bana ne zaman anne dedi diye sorsanız bir seneyi geçmiştir derim. Gerçekten Naz çok zorlu bir çocuktu. Çok davranışsal problemi vardı ve hiçbir şey bilmiyordu diyorum ya size. Yani konuşma dahi sıfırdı. Hiçbir şey yoktu. Benim onun annesi, yani anne, baba, kardeş, yani aile kavramının bile ne olduğunu bilmiyordu ki benim kızım. O yüzden benim onu annesi, yani onu her zaman yanında olacak olan kişi olduğumu bile farkında değildi. Bu benim için çok zordu ve diyordum ki o zamanlar İnşallah bir gün bana anne der. Bana sadece diyordum anne desin, başka hiçbir şey istemiyordum diyordum. Yani düşünsenize o kadar zor bir dönemdi. Sadece anne desin bana, başka hiçbir şey istemiyorum. Yani bu şekilde dua ediyordum. Çok şükür anne demesi benim çok uzun zamanımı aldı. Yani bir seneye yakın bir zaman olmuştur diyebilirim. Ancak bir seneden sonra onun annesi oldum, her zaman yanında olduğum kavramını yavaş yavaş anlamıştı. Ha, bu benim <laughs> annem, her zaman yanımda diye zannedersem bir seneyi bulmuştu tahminen. Bir sene sonra bana anne demişti. Ah, dünyalar benim olmuştu. Çok güzel bir duyguydu. Yani hiç o kelimeyi duyabileceğime inanamıyordum ama duydum, başardım. Benim için harika bir andı.
Biraz tabii ki uzun bir süre, zorlu bir süreç biliyorum. Sabırlı olun, devam edin. İnşallah siz de çok başarıya ulaşacaksınız eminim. Annemizin diğer bir sorusu da ABA yöntemi mi kullandılar olmuş. ABA yöntemini ben öğrendiğimde bayağı bir zaman geçmişti. O yüzden de o yöntemi direkt o yöntemi uygulayan rehabilitasyon merkezine gittim diyemem. Ama araştırdığımda ödül olayını çok kullanılan bir yöntem. Bu ayrıyetten sadece otizmlilerde değil, dehbli olan, davranışsal problemi olan çocuklarda da uygulanan bir yöntem. Bu yöntemi kullanan ailelerden çok güzel duyumlar aldım. Eğer düşünüyorsanız siz de bence denemelisiniz, tecrübe etmelisiniz ki hani çocuğuma iyi geldi ya da hayır bu yöntem bana uymuyor diyebilirsiniz. Burada çünkü ödül olayı çok teşvik edici bir durum. Ben de size zaten her videomda söylüyorum. Muhakkak olumlu her davranışı ister sözel, ister davranışsal, ister sevdiği yiyecek ya da içecek ya da oyuncakla pekiştirin. Bu onu her olumlu davranış yapmaya daha fazla teşvik eder. Eğer sizin kafanızda ABA yöntemi kullanmak varsa bence deneyin. En azından şunu söylersiniz. Ya keşke şunu da deneseydim dememek için bile bir bakabilirsiniz. Ama yok sadece fikrimi soruyorsanız, eğer gittiğiniz rehabilitasyonda bu yöntemi kullanıyorlarsa deneyin. Yani bundan bir zarar çıkmaz. En azından dersiniz ki ben bundan fayda aldım, ilerliyorum, iyi geldi, bununla devam edeyim dersiniz. Ya da dersiniz ki ya bu bana uymadı, istemiyorum, normal eğitime devam da dersiniz. O yüzden de eğer varsa gittiğiniz yerde bu yöntemi uyguluyorlarsa bence deneyin. Hiçbir zararı yok. Çok güzel şeyler duydum ben çünkü ABA yöntemiyle. Bu ödül olayını ben de çok sık kullandım çünkü. Hepinize de söylüyorum. Çünkü ABA yöntemi olumlu davranışı pekiştirip istenmeyen olumsuz davranışları ortadan kaldırma amacı bu ABA yöntemin. Neden olmasın, deneyin derim. Umarım sorularınızı aklınıza soru işareti kalmayacak şekilde cevaplayabilmişimdir. Benim anlatabileceklerim bu kadar. Eğer siz de cevaplamamı istediğiniz sorular olursa gene hepsini yazın. Elimden geldiğince hepsine cevap veririm. Uzun olanları da video çekerim. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, şifalı günler diliyorum.